Merhaba arkadaşlar, YGS konularını soru üzerinden özetlemeye devam ediyoruz. Bugün 3. denememizi çözeceğiz birlikte. Hem de soru üzerinden şöyle YGS konularını özetlemiş olacağız. Birinci sorumuzla başlayalım hemen. Yukarıdaki deney düzeneğinde saf suya bırakılan moleküllerinden hangileri bağırsak torbanın içine geçemez diye soruyor bize. Bu tür deneylerde biliyorsunuz bağırsak zar hücre zarıyla hemen hemen aynı görevleri yapıyor. Tabi cansız özelliğiyle, yani küçük maddeler, monomer ve daha küçük olan maddeler bağırsak zardan geçebilir. Büyük olanlar disakkaritler, polisakkaritler, protein, yağ gibi büyük moleküller geçemezler. Bu durumda potasyum bir mineraldir, geçebilir. Vitamin yine geçebilir. Monomerden daha da küçüktür hatta. Fakat nişasta polisakkarit olduğu için bağırsak torbanın içine geçemez. Yalnız 3 doğru cevabımız. İkinci sorumuza bakalım. Sınıflandırmada isimlendirme sorusu. Önce şöyle bir hatırlayalım ne demekti ikili isimlendirme. Bir türün arkadaşlar iki kelimeden oluşan bir ismi vardı. Birinci kelime cins adıydı. İkinci kelime ise tanımlayıcı ad olarak karşımıza çıkıyordu. Bakın burada cins ismi 2'de farklı, 3'te birinci ile aynı. Şimdi verilerimizi ve şıklarımızı değerlendirelim. Hangisi yapılamaz diye soruyor açıklamalardan. A şıkkında 1 ve 2 numaralı canlıların tanımlayıcı adları aynıdır demiş. Americanus americanus doğru. 1 ve 3 numaralı canlılar aynı cins içinde yer alırlar demiş. 1 ve 3'e bakalım. Ursus ursus aynı cins isimlerine sahipler. Bu durumda ikinci B şıkkımızda doğru. 1 ve 2 numaralı canlılar aynı türe aittir demiş. 1 ve 2'nin aynı tür olması için hem cins adının hem de tanımlayıcı adının aynı olması gerekir. Tanımlayıcı adının aynı olması onun türünün aynı olduğunu göstermez. Bu yüzden C şıkkımız yanlış. 1 ve 3 numaralı canlılar aynı sınıf içinde yer alırlar demiş. Cinsleri aynı olduğuna göre yukarıya doğru bütün sistematik birimleri aynı olacaktır. Bu da doğru. 1 ve 3 numaralı canlılar farklı türlere aittir demiş. 1 ve 3'ün cinsleri aynı, tanımlayıcı adlarının farklı olduğunu görüyoruz. Bu durumda farklı türlere aittir. Yani doğru cevabımız C şıkkı.
Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hücre iskeletinin görevleri arasında değildir diye soruyor bize. Hücrenin şeklinin korunması, evet hücre iskeleti elemanlarının görevlerindendir. Neydi hücre iskeleti elemanları? Mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller. Hücrede işlenen proteinlerin kullanılacakları yere iletilmesi. Böyle bir görevi yok hücre iskeletinin ama diğer şıkları da bir değerlendirelim biz. Organellerin hücre içinde hareket etmesi. Evet, bu da hücre iskeleti elemanlarının görevi. Hücre içi yapıların sabitleşmesi, bu da görevi. Hücre bölünmesi sırasında kromozomların hareket etmesi yine onların görevlerinden bir tanesi. B şıkkımız bu durumda doğru cevap. Dördüncü sorumuzda bir genetik sorusu var. Memeli bir hayvanın X ve Y kromozomlarında bulunan bazı genler gösterilmiş. Şimdi bakalım Y kromozomunda bulunan N geninin X'te homoloğu yok bakın. H geninin de Y'de homoloğu yok. B ve R genleri X ve Y'de homolog olarak karşımıza çıkıyor. Hangileri doğru değildir diye sormuş bize. N geninin belirlediği özellik erkek yavrularda sadece homozigot durumdayken ortaya çıkar demiş. Halbuki arkadaşlar N geni balık pulluluk gibi, kulak kıllılığı gibi bir gen olabilir. Çünkü sadece Y kromozomunda var bakın, X'te homoloğu yok. Bu durumda homozigot olmasına gerek yok. Tek başına da olsa ortaya çıkar. Hatta babadan oğula geçer. Kız çocuklarında gözükmez. Büyük R ve küçük R genleri arasında crossing over gerçekleşebilir. Evet, gerçekleşebilir çünkü karşılıklı olarak homolog olarak bulunabiliyorlar. Küçük H geni babadan erkek yavrulara aktarılamaz demiş. Bu da doğru bakın. Çünkü erkek çocuk babadan Y kromozomunu alacaktır. Y'de H'nin homoloğu yok. Erkek bireyler büyük B ve küçük B genlerinin belirlediği özellik yönünden homozigot genotipli olamaz demiş. Erkek bireyler X'i anneden, Y'yi babadan alacaktır. X kromozomunda küçük B de olabilir. Y kromozomundan da küçük B geldiğinde homozigot genotipli olabilir bu durumda. Bu yüzden dördüncü verimiz de doğru değil. Yani cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz bir sınıflandırma sorusu yine. Aşağıdaki tabloda 4 farklı omurgalı türü ile ilgili bazı özellikler gösterilmiş. Artı özelliğin varlığını, eksi de yokluğunu belirtiyormuş. Yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruyor bize. Önce X, Y, Z ve K'nın hangi sınıfa ait olduğunu bulalım. X değişken vücut ısısı varmış, dış döllenme yapıyormuş. Demek ki balık ya da kurbağa. Akciğer solunumu yapıyormuş. Demek ki balık değil, neymiş arkadaşlar? Kurbağa. Diğer diyafram kası da yoktur kurbağalarda.
X'i belirledik. Y'ye bakalım. Yine değişken vücut ısısı, yani soğukkanlı bir canlıymış. Dış döllenme yapmıyormuş. Akciğer solunumu varmış. Değişken vücut ısılı canlılar balıklar, kurbağalar ve sürüngenlerdir arkadaşlar. Bunların içinde dış döllenme yapmayanı sürüngenler. Bu durumda akciğer solunumu da yaptığını bildiğimize göre bunu da sürüngen olarak belirledik. Diyafram kası yine yoktur sürüngenlerde. Z'ye bakalım. Değişken vücut ısılı değilmiş, yani sıcakkanlıymış. Kim onlar? Kuşlar ve memeliler. Dış döllenme yapmıyorlar. Evet. Akciğer solunumu var. Evet. Diyafram kası bulundurma. Kuşlardaki diyafram zar şeklindedir arkadaşlar. Kas yapılı diyafram sadece memelilerde vardır. Bu durumda Z'yi de belirledik memeli olarak. K'ya bakalım. Yine değişken vücut ısısı varmış, yani soğukkanlı. Dış döllenme varmış. Demek ki balık ya da kurbağa. Akciğer solunumu yokmuş. Demek ki nedir? Balık. Diyafram kası da yok. Bunu da belirledik. Şimdi bu duruma göre şıklarımızı değerlendirmeye geldi sıra. X türünün larva döneminde solungaç solunumu görülür. X türü kurbağa olduğuna göre evet görülür. Y türünün azotlu boşaltım ürünü ürik asittir. Sürüngenler ve kuşlar arkadaşlar ürik asit şeklinde atarlar boşaltım artıklarını. Bu da su kaybını önler. Bu bir adaptasyondur. B de doğru. Z türü yavrularını sütle besler demiş. Z türü memeli olduğuna göre evet bu da doğru. K türünün vücudunda karışık kan dolaşır demiş. K türümüz balıktı. Balıkların vücudunda kalplerinde hep kirli kan vardır arkadaşlar. Solungaçlara kirli kan gönderilir. Fakat solungaçta temizlendikten sonra vücuda temiz kan gönderilir. Karışık kan dolaşan kurbağalar ve sürüngenlerdir vücutlarında. Bu yüzden D şıkkımız yanlış. Y türü evrimsel açıdan X ve K türüne göre daha gelişmiştir demiş. Y türümüz sürüngendi. Kurbağa ve balıklara göre evrimsel açıdan daha gelişmiştir. Bu da doğru. Demek ki sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Bir soru üzerinden bakın sınıflandırma konusunu tekrar etmiş olduk. Altıncı sorumuza bakalım şimdi. Yukarıdaki şekilde insana ait spermatogenez gösterilmiş. Şekildeki hücrelerden hangileri homolog kromozomlardan birini taşır? Ne demek homolog kromozomlardan birini taşımak? N kromozomlu olmak demek arkadaşlar. Homolog kromozomlardan ikisini taşımak 2N kromozomlu olmak demek. Şimdi biz şemamıza bakalım. Spermatogonium Testislerde bulunan sperm ana hücrelerine deniyordu ve 2N kromozomluydu. Bunlar mitoz bölünmelerle birincil spermatositleri meydana getirebiliyorlar. Yani birinci spermatosit 2N kromozomlu. Daha sonra bunlar mayoz 1'i geçirdiklerinde ikincil spermatosit meydana geliyor. Mayoz 1'de homolog kromozom ayrılması olduğu için mayoz 1'in sonunda oluşan hücreler N kromozomludur. Konu anlatımında bunu anlatmıştım size ayrıntısıyla. Daha sonra bunlar mayoz 2'yi geçiriyorlar. Anafaz 2 evresinde bu sefer kardeş kromatit ayrılması var. Yine N kromozomlu olarak spermatitler meydana geliyor. Demek ki homolog kromozomlardan birini taşıyan, yani N kromozomlu olan ikinci spermatosit ve spermatit. Doğru cevabımız A şıkkı. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Bu sefer ekoloji ile ilgili bir soru. Ki YGS'de ekoloji ile ilgili soru mutlaka geliyor. O yüzden dikkat edin. Bir çayır ekosisteminde birbiriyle besin zinciri oluşturan K, L, M, N türleri arasındaki ilişki şekilde gösterilmiş. Buna göre hangisi yapılamaz diye soruyor bize. Böyle şemalarda arkadaşlar besin piramidini, besin zincirini oluşturmanız size soruyu çözerken büyük kolaylık sağlayacaktır. O yüzden şimdi şemamıza bakarak üretici hangisi, son tüketici hangisi bunları bir belirleyelim. Karbondioksit kullanıp besin ve oksijen üreten K olduğuna göre besin piramidinin en altında yer alacaktır. Onu bir yerleştirelim. Demek ki K üretici. K ile beslenen N imiş. Demek ki birincil tüketici olarak N'yi yerleştireceğiz. N ile beslenen M'ymiş. Bir üst basamağa ikincil tüketici olarak M'yi yerleştirdik. M ile de beslenen L'ymiş. En üst basamakta da L olacaktır. K üretici, birincil tüketici, ikincil tüketici ve üçüncül tüketici olarak yerleştirdik. Şimdi şıklarımızı değerlendirmeye geldi sıra. L türünün toplam birey sayısı M türünden daha azdır demiş. Besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe birey sayısı azalır. Bu kurala göre A şıkkımız doğru. Ekosisteme bırakılan ve orada uzun süre kalma özelliğine sahip olan zehirli bir kimyasal madde en fazla L türünün dokularında birikir demiş. Yine kuralımız neydi? Üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe zehirli madde birikimi yani biyolojik birikim artar. Dolayısıyla B şıkkımız da doğru.
M türünün N'den aldığı enerji L'ye aktardığı enerjiden daha fazladır demiş. Yine kuralımızı hatırlayalım. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe aktarılan enerji azalır demiştik. Demek ki C şıkkımız da doğru. N türü ikincil tüketicidir demiş. N türü K ile beslenen birincil tüketicidir arkadaşlar. K birinci trofik düzeydir fakat üreticidir. N birincil tüketicidir. Bu durumda D şıkkımız yanlış oluyor. E şıkkımıza bakalım. Ekosistemdeki enerji dönüşümünü ilk olarak K türü başlatır. Üretici olduğu için bu da doğru. Bize yapılamazı sorduğu için D'deki yorum yapılamaz. Şimdi 8'e bakalım. Günümüzde yeni ıslah yöntemlerinin gelişmesiyle yüksek kaliteli ve daha fazla ürün elde edilmeye başlanmıştır. Hangisi yeni ıslah yöntemleri arasında gösterilemez diye sormuş bize. Yapay döllenme evet yeni ıslah yöntemleri arasındadır. Poliploidi bitkilerde çok kromozomluluk demek. Bu da yine yeni ıslah yöntemlerinden. Fermantasyon. Bu klasik biyolojik yöntemlerdendir arkadaşlar. Fermantasyon olayları biliyorsunuz etil alkol fermantasyonu, laktik asit fermantasyonu yani yoğurt oluşumu, alkol oluşumu bunlar klasik biyolojik yöntemdir. Yeni ıslah yöntemleri arasında gösterilemez. Gen aktarımı ve klonlama yine yeni ıslah yöntemleri arasında. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı. 9. sorumuzda canlılarda enerji dönüşümünün gerçekleşmesini sağlayan yollarından hangileri tüm canlı hücreler için ortaktır diye soruyor. Hücrelerde organik moleküllerin solunum reaksiyonları ile yıkılması sonucu ATP üretilmesi. Enerji dönüşümü sırasında arkadaşlar mutlaka ATP üretilip tüketilmek zorunda. Çünkü pasif taşıma ve hidroliz dışında tüm biyokimyasal olaylarda ATP kullanılmak zorunda. Bu yüzden bu ortak. Işık enerjisinin fotosentez olayıyla kimyasal bağ enerjisine dönüşmesi, bunu klorofilli canlılar yapabilir. Tüm canlı hücreler için ortaktır diyemeyiz. ATP'nin yapısındaki fosfat bağlarının yıkılması ile oluşan enerjinin kullanılması. ATP üretildikten sonra elbette ki kullanılmak da zorunda. Bu yüzden 1 ve 3 tüm canlı hücrelerde ortak olarak gerçekleşmeli. 10. sorumuza bakalım. Aynı sayıda amino asitten oluşan farklı yapıdaki iki polipeptit molekülünde şeklindeki özelliklerden hangileri kesinlikle aynı olur diye sormuş bize. Amino asitlerin kullanılma oranları.
Bunların kullanılma oranları kesinlikle aynıdır diyemeyiz farklı yapıdaki polipeptitlerde. Bu yüzden 1'i alamayız. Yapılarındaki peptit bağ sayısı, amino asit sayısı aynıysa peptit bağ sayısı da aynı olacaktır. Amino asit sayısından bir eksik olacaktır hatta. Yapıya katılan amino asit çeşitleri farklı yapıdaki proteinlerde farklı olabilir. Bu yüzden sorunun doğru cevabı A şıkkı. 11. sorumuz hücre zarında madde geçişleriyle ilgili. %10 glikoz içeren bir çözeltiye bırakılan 3 farklı hücreden diyor. Önce biz çözeltimizi şöyle bir basitçe çizelim. Çözeltimiz %10 glikoz içeriyormuş. X hücresi plazmolize uğramış. X hücremiz, Y hücremiz ve Z hücremiz, bunları da bu şekilde yazalım. X hücresinin plazmolize uğraması için maddesi çok olan az olanın suyunu emer kuralına göre burada maddesi daha az olması gerekiyor konulan ortama göre X hücresinin. Y hücresinin hacminin değişmediği gözlenmiş. Demek ki izotonik bir çözelti Y için, demek ki madde yoğunlukları eşit. Yani bunda da %10 glikoz var. Z hücresinin turgor durumuna geçtiği gözleniyor. Yani su almış içeriye. Demek ki Z hücresinde madde yoğunluğu daha fazla. Buna göre bu üç hücrenin başlangıçtaki yoğunluklarının çoktan aza doğru sıralanışı diyor. Z'de en çok olacaktır. Y'de biraz daha az. X'de en az olacaktır. Yani Z, Y, X şeklinde sıralanacak. Bu yüzden A şıkkımız doğru. 12. sorumuza bakalım. Hayvansal bir hücrede aşağıda verilen birinci grafik hücredeki nötr yağ miktarının değişimini gösteriyormuş. Yani yağ miktarı azalmış. Yağın hidrolizi gösteriliyor demek ki burada. Yağın hidrolizinde arkadaşlar su kullanılır. Yağ asidi ve gliserol açığa çıkar. Yani aralarındaki yağın yapısındaki ester bağları koparılır. Buna göre ikinci grafikte hangilerinin değişimi gösterilmiş olabilir? Artan bir şey arayacağız. Ne artar? Yağ asidi ve gliserol artar. Ortamdaki yağ, su ve ester bağı miktarı azalacaktır. Ester bağı miktarı azalır. Artan bir grafik göstermiş. Bu yüzden 1 değil. Yağ asidi miktarı artar, evet, ikinci grafikteki gibi. Su miktarı hidroliz tepkimesi olduğu için yine azalacaktır. Artan grafik yalnız 2'yi işaret ediyor bize. Yani doğru cevabımız B şıkkı.
13. sorumuzda bakterilerde bulunan bir tür toksin kelebek larvalarında ölüme yol açmaktaymış. Bilim insanları toksini oluşturan geni bakteri plazmit yoluyla domates, tütün ve pamuk gibi bazı bitkilere transfer etmişlerdir. Bu işlem aşağıda belirtilenlerden hangisinin gerçekleşmesi amacıyla yapılmıştır diye soruyor bize. Hatırlarsanız biyoteknoloji konusunun içinde aynen bu örneği vererek size konuda anlatmıştım. Bu tür bitkilerde toksinlere karşı direnç kazanması için böyle bir biyoteknolojik yöntem gen klonlaması yöntemiyle birlikte uygulanabiliyor. Bu yüzden bu sorumuzun doğru cevabı bitkilerin zararlılara karşı direnç kazanması olacak. Üreme zamanlarının kısalması, daha sık aralıklarla ürün vermesi, kalıtsal hastalıklardan korunması, genetik çeşitliliğin artırılması amacıyla böyle bir işlem yapılamayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü denememizi de böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki denemede yine YGS konularını birlikte özetlemeye, soru üzerinden biraz daha konuları oturtmaya çalışacağız. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.